Merhaba arkadaşlar, Hardcore serimize birinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen Hardcore serimizden birinci bölümüne giriyoruz. Bildiğiniz üzere Hardcore'da Hardcore serimizde birinci bölümümüz birinci bölümümüze gireceğiz. Hardcore serimizde hemen yazalım. Not. Evet. Birinci bölümümüzde hemen girelim. Evet arkadaşlar. Bekliyor. Zombiler açık olması gerek hardcore'da. Çünkü hardcore bildiğin zombilerle savaşacaksın. Başka bir çare yok. Hemen yapalım. Ben arkadaşlar bu sefer hemen kendime ev oluşturacağım. Hemen böyle eşyalar falan yapmayacağım. Çünkü eşya yapınca ben ev yapamıyorum. Nedense.
Ev yapınca eşya yapamıyorum. Eşya yapmazsam aslında daha iyi. Aslında eşya yapacağım diye ilerleyen bölümlerde. Ben birinci bölümde ilk ev hedefim. Hedefim ilk ev bende. Şu ağacı da kıralım. Şimdi kendimize böyle güzel bir tane sunak yapabiliriz. Ben o kadar boşluk aldım, evet. Tamam.
Arkadaşlar şunu koyalım. Evet, evin zemini, zemini oldu. Crafting table yapalım. Stick. Sonra balta yapalım tek. En yakın ağaç. Ya da ilk önce şeyi keselim. Yemek. Hı. Sen ne yapıyorsun tavuk? Öl. Eee koyuyor. Ne yapıyorsun lan? Lan kaç. Öl. Vuramıyorum lan. Ben neden vuramıyorum? Hı. Sana vursam buyum. Ha. Öldü. Lan gel lan. Hı. Hmm. Evimiz neredeydi? Ha. Hey. Koş. Hiç.
Evet arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Altı şeyimiz. Ah. Kapı yapalım. Nedense altı tane verince üç tane koptu. Ama iyi olmuş. Altı tane şey veriyor. Üç tane bize kapı veriyor. Tamam. Şimdi ben birazcık kazmaya gideceğim. Çünkü çok, şu an çok kötüyüz. O kadar da kötü değiliz de. Ben yine de hardcore serimizi arkadaşlar ben bu hardcore serisini hileli yapacaktım. Düşündüm bence hileli yapmayayım diye. Emeğim boş boşuna gitmesin. Çünkü hardcore serisi birazcık zor. Tamam. Bir madende kal kasma yeter. Ay. Evet arkadaşlar, maden şans olarak bulunuyor. Madeni bulmak için şans lazım. O yüzden akşam oluyor. Akşam oluyorsa sıçtık. Sıçtık arkadaşlar. Akşam oluyor. Akşam oluyor, sıçtık. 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 Ya evin haline bak. Ne olur ne olmaz, ben yine de kovunuyorum bir şekilde. Ben bir şekilde kovunacağım. Olamaz. Ay Allah. Allah. Ya da ben ev yapmaya başlayayım.
İlk gecemiz bence iki kat olsun. Çünkü iki kat zombiler gelmiyor Allah'tan. Hardcore serimizin birinci bölümü böyle geçecek. Evet arkadaşlar. Ben yemek yiyeceğim şimdi buradan. Evet, hardcore serimiz devam ediyor. Allah, kendime taş kılıç yapacağım. Keşke taştan set de olsaydı. Taştan set, taş, taştan set. Lan oğlum stick nerede? Stick, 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 stick. Bir şey oğlum aldın stick de yapalım. Stick, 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 stick. O da pickaxe yapıyor. P V P zamanı. Hmm. Oğlum uzaklaşmayın. Anladım. Öleceğim. Öl. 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 Ananın. Öleceğim. Öleceğim. Hayır kaç. Lan evladım. Ya bu da koş. Arkadaşlar görüşmek üzere.